Ozan. Aa, Ozan. Şişt, Ozan iyi misin? Aa, ne yapıyor bu be? Köpek gibi. Ha? Ay yoksa bu köpek mi rüyasında? Aa! Ay inan. Oğlum. Oğlum. Nasıl uyanacağım ama? Şişt. Oğlum gel oğlum. <laughs> Ozi hop. Hop aferin benim oğluma. <laughs> Fırla. Ozan tut Ozan. Tut.
Oh.
Ozan.
Oh. Oh. Ne işin var benim burada ya?
Canım. Ne bileyim ben köpek gibi öyle.
Ay. Köpek mi ne köpeği ya?
Ha? Ne bileyim işte öyle aklıma geldi.
Ne köpeği? Sen yine bir şeyler çeviriyorsun ya Zeynep. Ne oluyor ya?
Bir şey çevirmiyorum ya. Yemek hazır aşağıda. Yemeği hazırladım, pirzola yaptım. Çok güzel kemikli kemikli sen seversin.
Niye gülüyorsun ya? Allah Allah yataktan düştük diye.
<laughs> Ha, pirzola yaptım.
Pirzola mı yaptın? Bayılırım pirzola ya. Niye gülüyorsun ya?
Vallahi bilmiyorum, korkmaya başlayacağım birazdan.
Ha? Vallahi pirzola mı? Hadi.
<laughs> Ay seni çekecektim.
Oo.
Sabah sabah pirzolaya hayır demiyorsun yani. İyi misin?
Bayılırım. İyiyim iyiyim.
Hoşuna gidiyor mu bari?
<laughs> Kaşım.
Ha?